كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Son ayeti okuyorum, sonra inşallah hadislere geçeceğiz. Zümer suresi on altıncı ayet. Onlar için üstlerinde ateşten katmanlar, altlarında da ateşten katmanlar vardır ki işte Allah kullarını bununla korkutur. Ey kullarım, bana karşı gelmekten sakının. Bak az önce dediğimiz mevzu. Allah Celle Celaluhu diyor ki bak bana karşı gelmekten sakının, buraya girmeyin diyor. Kur'an'da cennet ve cehennem anlatılmıştır ama yüzeysel. Yüzeysel. Cehennemin detayları hadislerdedir. Şimdi detaylara giriyoruz. Allah rızası için iyi dinleyin kardeşler burayı. Allah için uyarıyorum kardeşim. Bir daha söylüyorum. Cehennemle alakalı hadis, ayet duyduğumuzda bizim beynimize kan sıçraması, gözümüzden yaş akması lazım. Gerçek iman sahiplerinde olur bu. Maalesef bugün bizde sıfır. Şundan da korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Bu kadar ayeti, hadisi dinleyip de şu kapıdan çıkıp aklında hiçbir şey, yani inşallah olmaz, öyle bir kardeşim olmaz inşallah. Ya Allah'tan bunu diliyorum yani. Çünkü çok acı bir şey. Bir daha söylüyorum. Bu kadar ayeti, bu kadar hadis duyduktan sonra vurdum duymaz bir adam imanından şüphe etsin. O kadar söylüyorum yani. Ağır bir laf ama kimse kusura bakmasın. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. O gün cehennem getirilecek. Mahşerde cehennem getirilecek. Ama nasıl getirilecek? İyi dinleyin burayı. Cehennemin yetmiş bin bağı var. yetmiş bin bağ. Ateşten. Ve her bağı yetmiş bin melek çekiyor. Cehennemin büyüklüğünü biraz düşünün bakayım. yetmiş bin bağ, her bağı yetmiş bin melek. Cehennem büyük, cehennem pota şeklinde. Pota. Ama herkese yetecek kadar. Nerede geçiyor? Müslim, Tirmizi. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kocaman bir kaya cehennemin kenarından aşağı bırakılır. Cehennem çukuruna yetmiş sene iniş yapar ve yine dibini bulamaz. Utbe bin Gazvan şöyle devam etti. Ömer radıyallahu anh şöyle derdi. Cehennemin ateşini sık sık hatırlayın. Onun sıcaklığı şiddetli, dibi derin ve kamçıları demirdendir. Bak Hazreti Ömer nasıl işin içine girdi. Hazreti Ömer ya. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benden sonra peygamber gelecek olsaydı o Ömer olur diyor. Bak. Allah Celle Celal Kur'an'da on sekiz yerde Ömer'in diliyle konuştu. Hadisi şerif. Ama Hazreti Ömer ne diyor kardeşim? Ya haşa ve kella, sanki bugün Hazreti Ömer cehennemlikmiş gibi sırf kendini cehennemle haşır neşir ediyor.
Devam ediyoruz. Kaynak Tirmizi. Numan bin Beşir radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz kıyamet gününde ateş ehlinin en hafif azaplı olanı. İki rivayet var. Bir rivayette bu ayak altında bir boşluk var. Herkesin hayatında boşluk vardır. Oraya küçük bir köz, bu nargile közü var ya, mangal kömürü gibi düşünün. Ondan bırakılır. Ve onun hararetinden o cehennemliğin beyni fokurdamaya başlar. En hafif azaplısı. Ve o kişi der ki galiba cehennemde benden daha büyük azap gören yok. O kişinin diyor bunun sıcaklığından beyni bakır tencere ve kumkuma adındaki madeni kabın kaynaması gibi kaynayacaktır. Buhari, Tirmizi. Semure Tübnü Cündeb radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Onlardan kimi vardır ki ateş onu iki topuğuna kadar yakalar. Kimi vardır ki onu dizlerine kadar yakalar. Kimi vardır ki ateş onu beline kadar yakalar. Kimi vardır ki ateş onu boynuna kadar yakalayıp yakar. Müslim hadis. Cehennemde de mertebeler var. Yanma mertebesi var. Şimdi arada bir noktaya değinmem lazım. Adam diyor ki hocam çok iyi bir kafir var. Ne olacak? İman etmediyse cehennemde azabı hafif olacak. Tek şartı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah nokta. Bizden önceki ümmetlerde de hangi peygamber varsa o peygambere tabi olacak. Hak peygambere. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet gününde bir kişi getirilir ve cehennemin içine atılır da orada onun bağırsakları derhal karnından dışarı çıkar. Sonra o kişi bağırsaklar etrafında değirmen eşeğinin dönüşü gibi döner. Bunun üzerine cehennem ahalisi o kişinin başında toplanır. Ey filan, seni bu hale sokan neydi? İyi dinleyin burayı arkadaşlar. Burayı herkes iyi dinlesin. Bu Müslümanlar için geçerli. Özellikle Müslümanlar için geçerli. Bak ne diyor? Ben diyor dünyada insanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyederdim. Ama diyor bunu lafla yapardım. İnsanlara iyiliği emrederdim. Emredin derdim. İyiliği emredin derdim. Ama icraat yapmazdım. Bak sadece lafta. Hadisi ben tam anlamıyla okuyayım size.
O kişinin başına toplananlar, ey filan seni bu halin nedir? Sen bize dünyada iyiliği emreder, bizi kötülükten nehyeder değil miydin? Adam bak mesela kendimden örnek vereyim kardeşim. Asım geldi. Asım'la yanıyoruz cehennemde. Asım geldi. Ulan sahtekar, sen bize dünyada <laughs> iyiliği emredip kötülükten nehyetmiyor muydun? Ee Asım. Ulan senin ne işin var burada? Manyak mısın sen? Ben sana diyordum ama ben yapmıyordum Asım. Bak acı bir şey bu ha. Arada güldünüz ama gülmeyin. Ha ben kendime ateş attım. Ama burada biraz da siz düşünün. He? Var abi. Adama namaz kılmasana lan diyor. Niye kılmıyorsun? Kendisi kılmıyor. Var böyle adamlar. Yok mu? Var arkadaşım. Her türlü pisliği, melanet yapar ama insanların içinde hacısının, hocasının, sakallısının yanında böyle düzgün Müslüman numaraları, düzgün Müslüman hareketleri kardeşim. Ya niye böyle yapıyoruz kardeşim? Ya böyle yapalım kardeşim. İyiliği emredelim kardeşim. Ama arkasını döndüğü zaman ah hiç şey yok. Devam ediyoruz. Evet ben size iyiliği emrederdim fakat onu kendim yapmazdım. Yine sizi kötülükten nehyederdim fakat onu kendim yapmazdım diye cevap verir. Kaynak Buhari. Al sana. İyiliği emredip kötülükten nehyetmek de oyuncak değil ha. Hani ben size burada bas bas bağırıyorum iyiliği emredin kötülükten nehyedin ama kardeşim sen adama bunu yapmıyorsun ama sen icra etmiyorsan bağırsaklar dışarı çıkacak. Eşeğin, değirmen eşeğin döndüğü gibi döneceksin böyle etrafında. Oyuncak mı bu? Şaka mı kardeşim? Devam ediyoruz. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Bir kavim kendilerine cehennem ateşi dokunduktan sonra simaları kırmızımsı siyah bir renkte olarak cehennemden çıkacak ve cennete girecekler de cennet ehli bunlara cehennemlikler ismi verecek. Buhari. Bir kavim cennet, cennete girecek ama cehennemde yandıktan sonra ama Allah Celle Celaluhu onların suratına bununla alakalı bir sima, bir iz bıraktıracak. Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Veil cehennemde bir vadidir. Kafir orada kırk yıl batar da dibine ulaşamaz. Sen şimdi diyorsun ki oh ben kafir değilim. Kardeş son nefesini vermeden Müslümanım deme kendine. Müslümanım deme kendine. Bak Allah dostlarından biri, ismini unuttum. Yolda bir köpek görüyor. Yolda bir köpek görüyor ya. Yani tam yanlış hatırlamıyorsam yani yüzünü mü ekşitiyor ne yapıyor tam hatırlamıyorum ama tam net hani şey olmasın. O köpek dile geliyor. Diyor ki ben diyor köpek halimde şu anda diyor senden diyor aşağıdayım. Ama diyor sen diyor eğer son nefesinde imanlı gitmezsen diyor sen cehenneme gideceksin. Sen benden daha aşağı olacaksın. Sen kendini bir şey zannetme Müslüman. Son nefes önemli. Bak bugün nice ehli sünnet denen adamlar nice bizim cemaatlerden ya DAEŞ'çilere, bu mehacilere kaptırıp gitti kendini. Ne oldu? Yaktı. Yakarsın kendini kardeşim.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cehennem ateşi bin yıl yakıldı, kıpkırmızı oldu. Daha sonra bin yıl daha yakıldı, bembeyaz oldu. Ve cehennem ateşi bin yıl daha yakıldı, zifiri karanlık oldu. Az önce dediğimiz mesele. Cehennem ateşi zifiri karanlık, cehennem zifiri karanlık, ışık yok. Tirmizi, Tirmizi'de geçer.